Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün size biber yetiştiriciliği için verimi artıran tüyolardan bahsedeceğim. Biberde yüksek verim ve kalite elde etmek için dikkat etmemiz gereken belli başlı temel hususlar vardır. Hemen sizlere onları anlatalım değerli üyelerimiz. Anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli üyeler, biberde verim artırmak için ışık ve sıcaklık yanında nemden de hoşlanmaktadır. Kuru bir ortamda iyi gelişmez. Biberler hiçbir zaman susuz bırakılmamalıdır. Toprakta devamlı %60-%70 oranında nem bulunmalıdır. Sudan hoşlanması yanında fazla suya karşı kökler duyarlıdır. Bundan dolayı çabuk çürür ve hastalanmaktadır. Suyun azalması ile meyveler küçük kalır ve irileşmezler. Sonuç olarak verimden düşüş yaşanmaktadır. Ayrıca çoğu kez çiçek silkmeleri de görülür. Biber bitkisi sıcağı çok seven bir bitki olduğu için optimal gelişmesini sağlayabilmesi için bazı çevresel koşullara bağlıdır. Bu koşullar sıcaklık ve kısmen ışık yoğunluğu, toprak ve hava nemi olarak sayabilmekteyiz. Biber yetiştiriciliğinde verimin azalmaması için yapmamız gereken belli başlı hususlar vardır. Örneğin domates, biber ve patlıcan gibi aynı familyadan olan sebzeler türleri arka arka aynı tarlada yetiştirilmemelidir. 4-5 yıllık bir münavebe yapmak toprak açısından iyi olacaktır. Biberde sulama yaptığınız zaman her iki sulamada bir mümkün olduğunca sıvı gübreyle bitkilerinizi beslemeniz gerekiyor. Ama toprak analizi yaparak gübreleme yaparsanız daha doğru ve daha bilinçli bir gübreleme yaparsınız değerli üyelerimiz. Biberler fazla olgunlaşmadan düzenli hasat yapmanız gerekiyor ki biber çiçek açmaya ve biber vermeye devam etmesi için. İp veya kazık ile destek yaparak bitkiyi sabitliyoruz ki fazla mahsul verince kendini kırmasın, düzgün bir formda büyüyebilmesi için. Mutlaka saman, yaprak, karton veya tarımsal amaçlı örtüyle malçlama yapıyoruz ki toprağın nemi ve canlı kalabilmesi için değerli üyelerimiz. Sizler de biberde yüksek verim ve kalite elde edebilmek için bizleri takip edebilirsiniz ve kanalımızdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Benim bu konu hakkında verebileceğim temel hususlar bunlardı. Bir sonraki bilgilendirici videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.